İbrahim dedi ki ben alemlerin Rabbine teslim oldum. Biz teslim olduk kardeşler. Bu ayet-i kerimenin bir manasını daha söylüyor İmam Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh. Diyor ki buradaki teslim olmaktan mana ibadetleri insanlar için değil, sadece ve sadece Allah için yapmaktır. Hiçbir riya, hiçbir gösteriş karıştırmamak, tamamen ibadeti Allah'a odaklamaktır. Mevlana Celaleddin Mesnevi'de bir mesele anlatır. Şöyle der. Kardan testi yapılabilir ama ona su doldurmaya imkan yoktur. Kardan bazı şekiller yapabiliriz değil mi? Tabak da yaparsın, testi de yaparsın. Peki su doldurabilir misin? Su doldurduğun zaman ne olur? O testiye bir bardak su koyarsan ne olur? Su karı çözer ve aşağıdan akmaya başlar. İbadet de bunun gibidir. Eğer ibadeti Allah rızası için yapmazsan o kardan bir testi olur. Ve gururun, ibadetinle beraber gelen gurur o testiyi deler. Allah da böyle bir ibadeti kabul etmez. Sen ne yapacaksın? Bir tahta tabakla su içeceksin. Bir, bir porselen tabakla su içeceksin. Bir cam bardakla su içeceksin. İbadeti Allah'a adayacaksın. Allah'a adamadığın zaman delinmeye başlar. Silsilemizin büyüklerinden Bayezid-i Bistami Hazretleri. Allah ona rahmet etsin. yetmiş defa hacca gitmiştir. O zamanki hac nasıl biliyor musunuz? Üç aylar giriyor, Recep ayı geldiği anda ilk gününde yolculuğa başlıyorlar. Üç ay boyunca gidilen bir mekan. Yürüyerek gidiyorlar. Üç ayda Kabe'ye varıyor, vazifesini yapıyor. Recep, Şaban, Ramazan. Ondan sonra iki ay daha geçiyor. Kurban Bayramı'na kadar bekliyor. Kurban Bayramı'nda hac vazifesini yapıyor, sonra tekrar ülkesine geri dönüyor. dört beş aylık bir hac dönemi. Böyle yetmiş defa hacca gitti. Bu Allah dostu. Yine bir sene hacca giderken çok susuyor. Bir kuyunun başına geliyorlar. Bakıyorlar ki kuyunun başında bütün hacılar üşüşmüş. Herkes kuyudan su çekmeye çalışıyor. Kalabalık. Su alabilmek için sıra beklemek lazım. Ama bir tane köpek de insanlardan korktuğu için çok susamış, dili sarkmış. Kuyuya gelemiyor. Orada insanlar var. Bayezid-i Bistami Hazretleri'nin içinden şöyle geçiyor. Bu köpeğe bir iyilik yapmam lazım. Ne yapabilirim? Hacılardan su isteyeyim. Bir tas suyu köpeğe vereyim. Allah bunu çok sever. Niyet güzel mi kardeşler? Niyet çok güzel. Bayezid-i Bistami Hazretleri şöyle diyor. Ey hacılar! Yürüyerek yaptığım bir hac sevabını bir tas suya hibe ederim. Kim bana Allah için bir tas su verirse yaptığım bir hac sevabını ona hibe edeceğim.
İslamiyet'te sevapları hediye etmek caizdir. Kur'an okudun, hediye edersin. Zikir çektin, hediye edersin. Namaz kıldın, sevabını babama hediye ettim dersin. Peki babanın hesabından namaz borcu düşer mi? Düşmez. Zekat verdin, sevabını dedemin ruhuna hediye ettim dersin. Sevap hediye etmek var ama ondan borç düşer mi? Borç düşmez. Bayezid-i Bistami Hazretleri ne diyor? Yedi hac sevabımı, yürüyerek yaptığım yedi hac sevabımı ona vereceğim. Bir tas suya. Bir tas su. Kimseden çıt gelmiyor. En sonunda Bayezid diyor ki, yaptığım, yürüyerek yaptığım yetmiş hac sevabını her kim bana bir tas su verirse ona hibe edeceğim. Müslümanlardan bir tanesi tası çekiyor. Al be kardeşim diyor, al. Tası Bayezid-i Bistami Hazretlerine veriyor. Bayezid köpeğin önüne tası koyuyor. Tası köpeğin önüne koyarken içinden şu düşünce geçiyor. Ne kadar büyük bir amel, amel işledim. Yaptığım bütün ibadetlerin, bütün hac ibadetlerinin sevabını bir tas suya sırf köpeği doyurmak için verdim. Bu çok önemli bir amel. İçinden geçen düşünce bu. Köpeğin önüne tası koyuyor, köpek başını çeviriyor. Suyu içmiyor. Bayezid-i Bistami anlıyor ki ibadetiyle gururlandı. Kardan testi yaptı. İbadetiyle gururlandığını fark ettiği anda hemen nefsini kınamaya başlıyor. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım aklımdan geçen bu düşüncelerden dolayı beni mesul tutma. Beni affet diyor. Ben hatamı anladım ve tövbe ediyorum diyor. Bunu dediği zaman köpek suyu içmeye başlıyor. Teslim ol İbrahim ayetinin bir manası da budur. Yaptığın ibadeti kim için yapıyorsun? Kendini çek et. Kalbini çek et. Çalıştığın yerde birine iyi görünmek için mi yapıyorsun? Komşularından zengin olan bir tanesine kendini beğendirmek için mi yapıyorsun? Etrafındaki kalabalığı arttırmak için mi yapıyorsun? Yoksa sadece ve sadece Allah benden razı olsun diye mi yapıyorsun? Akide önemlidir. Bunu iyi fark ettiğin zaman, iyi anladığın zaman ihlas kendisini gösterir. Ben bu yaptığım iş karşılığında sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Hud Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen bir sözüdür. İnşallah bu samimiyete, bu ihlasa bizler de vakıf oluruz. Amin.